Rekabet Kurulu hatırlarsanız zincir marketlere, üç harfli marketlere iki nokta yedi milyarlık, neredeyse üç milyar liralık bir idari para cezası kesmişti. Onun dün gerekçeli kararını açıkladılar. Fiyatlardaki manipülasyonlar vardı. Haberlere bakalım. Sonra o yazışmaların bazıları bugün gazetelerde konu, onlara bir bakacağız.
Zincir marketlere kesilen iki virgül yedi milyarlık cezanın gerekçesi netleşti. Fiyatlarla nasıl oynandığı ortaya çıktı. Rekabet Kurulu yürütülen soruşturmanın gerekçeli kararını internet sitesinde yayımladı. Kararda A yüz bir, BİM, CarrefourSA, Migros ve Şok marketler arasında fiyatların ve fiyat geçişlerinin koordinasyonunun sağlandığı belirtildi. Kampanyalar ve fiyat indirimine gidildiğinde tedarikçiler aracılığıyla müdahale edildiği belirlendi. Ayrıca adı geçen marketlerin satışa sundukları pek çok üründe birleşerek topla dağıt anlaşmasını ihlal ettiklerine karar verildi.
Evet, Akşam Gazetesi bugün bu konuşmaları yazmış değerli izleyiciler. Organize işler bunlar diyor. Akşam Gazetesi beş zincir marketler bir tedarikçi zincire kesilen, beş zincir markete kesilen cezaları başlığa taşımış ve WhatsApp ve mail yazışmalarını görmüş. Organize olalım, birlikte hareket edelim gibi ifadeler çıkıyor. Mesela yağ tedarikçi bir firmanın çalışanı Cuma günü organize oluyoruz biz fiyat geçişinde, sen şu market ve diğer tarafları organize eder misin? Tamamdır yanıtını alıyor. Mesela ayçiçek yağının reyonunda otuz beş lira olarak görülen etiket görselinin paylaşılması üzerine zincir marketin çalışanı güzel abi piyasa yükselirse sorun yok. Bu arada raf fiyatları salı günü itibariyle yükselecek. Pazartesi organize olup herkesin salı gününe geçmesi gerekiyor diyor. Bir diğer tedarikçi pazartesi otuz dokuz doksan beş olan raf fiyatına geçiyoruz. Mail göndereceğim size diyor. Market çalışanı bunun üzerine okey salı günü itibariyle geçmiş oluruz derken bu yazışmadan üç gün sonra başka bir market zinciri kastederek e, şu şu market fiyatları geçmemiş diyor. Tedarikçi ise bu mesajı atfen bir litre var onu da geçecek merak etme ifadesini kullanıyor değerli izleyiciler. Mesela bir diğeri market çalışanı fiyatı basıyoruz geri geldiğimiz tutar farkı diyor. Hayır sakın yapmayın can sıkıntı olur diyor. Acil yirmi dört doksan beş ikili fiyata çıkalım diyor. Yazışmalar böyle devam ediyor. Yani beş market aralarında anlaşmışlar. Belli fiyatları ayçiçek yağı, yumurta, süt ve benzeri hepsini ayarlamışlar. Şimdi o marketlere düşen de bu fiyatları en azından döviz düşüşü içinde biraz daha düşürebilmek diyelim değerli izleyiciler.